En sevdiği beni neresindedir? Yuh be kardeşim, böyle soru sorulur mu? Anlamadım gitti. Nasıl sorayım ben böyle soruyu?
Ay.
Ay!
Ay, ne bağırıyorsun?
Sen burada mıydın ya?
Televizyon seyrediyorum ya. Ay, sen işe daldın herhalde. Beni bile unuttun vallahi. Ne yapıyorsun?
Bir test, bilimsel bir test.
Ne testi? Romantizm var mı içinde?
Polisiye bir test. Yani yabancılar şubesini ilgilendiren evliliklerle ilgili bir test manidar.
Ha. Ay ben bayılırım testlere Pekmez'im, biliyor musun? Böyle hani arada bir alıyorum ya kadın dergileri. Onlardaki bütün testleri şakır şakır çözüyorum vallahi. En son çözdüğümde de neydi o testin adı? Ha, erkeğiniz bir öküz olabilir mi diye bir test vardı, onu çözdüm. <laughs>
Ben öküz mü çıktım?
Yok. Çıkmadın canım, <laughs> öyle şey olur mu? Neyse sen onu boş ver. Şunu beraber çözsek ya.
Manidar, durumdan vazife çıkarmasan da bana bir çay koysan. Hadi canım, hadi.
Öküz çıktı, evet.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.